Ya da İpek ablası bugün misafirim var. Oynatıyor Leo'yu. İpek mi gelmiş abla, ablacığım diyorum. <laughs> Leo'cum. İpek oynatıyor değil mi? Thor da orada bakınıyor. Evet, evi hayvanlar bastı. Kediler, kuşlar. Ay, İpek ablası oynatırmış. Çok tatlı değil mi? Thor yine öyle bakınıyor. İpek nasıl oynuyor? <laughs> Çok tatlı oluyor. Yukarı havaya doğru kalkıyor ya. Thor sen de gel oynat aşkım. Gel Thor. Tori. Yok, oynamak istemiyor. Eskiden biliyorsun İpek yine oynamıştık böyle, biliyor musun?
Evet. Eskiden oynuyordu da.
Hı hı.
Şimdi hiç.
Biraz daha ağırlaştı çünkü kilodan dolayı hareket edemiyor. Oynasın. Elini tuttu. <laughs> Yukarı yukarı kaldır bakalım. Elini taktı oraya. Kıyamam ya. Çok tatlılar. Yerim ben sizin o güzellikleriniz canlarım benim. Tabi bu arada evde dağıttılar. Çamaşırlar dağıtacak diye korkuyorum diye. Çünkü çamaşırı da atıyor yere.
Allah kopar.
Oyuncu. Tekrar bağlıyor. Çabuk hızlı hızlı bağlı, ben çekim yapıyorum çünkü. Hemen gideyim. Şimdi çıkmış olabilir.
Koptu, normal ip koptu.
Olsun, kopsun varsa kalan yerini bağla. Yukarıdan bağlıyor o hal, kancalı yer. Leo'cum niye kopardın sen oyuncağını? Ha? Her zaman koparıyorsun. Çok tatlı. Nasıl bakıyor şu bakışa bak, bakışa. Onun bakışını yerim ben, bakışına. Güzellik. Tor. Tor gel. O da bakıyorum, turuncu kedim benim. Turuncu torun benim. Rengin çok tatlı. Allah'ım, havuç havuç. İsmini yanlış koymuş. Havuç koysak iyiymiş ismini. <laughs> Torun ismi aslında havuç konması lazımmış. Havuç renginde.
Bak.
<laughs> Çok tatlı ya, şuna bak. <laughs> Nasıl oynuyor? Senin o güzel oyununu yerim ben aşkım. Allah'ım yarabbim ya. Tatlış bunlar. Yine çıkardı İremcim.
Allah yine
Yine sıkı sıkı bağla bakalım ya.
bir kere bağladım.
Leo'cum sana ip dayanmıyor maşallah. O tırnakların uzamış ya. Thor da izliyor. <laughs> Evet. Daha sıkı bağla bakalım. Konuşuyorlar. Evet çocuğum, gel çocuğum. Hayır Boncuk, gelmiyoruz. Şu anda oyun oynuyoruz. Leo nasıl bakıyor sana? Hemen alışır ama İpek sana, biliyor musun? Böyle oynasan bir iki dakika. Hemen anası alışıyor Leo. Thor zaten hani şey yapmıyor da. Leo eve gelenlerden biraz korkuyor arkadaşlar. Sonra alışıyor ama böyle oynadıkça. <laughs> Allah'ım yerim onları ben, yerim yerim. Şu güzelliğe bak ablası ya, çok tatlı. Thor da onu izliyor. Koca torun benim ya. O gözlerini yerim, yakışıklı. Hemen kaşınıyor. <laughs> Çok güzel hareketler yapıyor bu. Allah'ım. Anam. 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 <laughs> Harekete bak. Ters zıplama yapıyor. Leo koş. Bir de yerde biraz sürü böyle. <laughs> <laughs> Düştü. Yavaş ol aşkım, yavaş ol. Düştün. Allah'ım çok tatlı ya. Tabi burada Boncuk var arkadaşlar. O da oradan konuşuyor. Tabi kedilerin yanındayız. Yoksa kediler onu öldürür. Biraz yukarı doğru kaldırsana. Çamaşırlarım görünüyor bu arada. Balkona asamıyorum çünkü kediler döküyor. Tabi kediler evde olduğu sürece rahat olmuyor. <laughs> Çok güzel hareketler yapıyor gerçekten.
Yani.
<laughs> Allah'ım ben senin o güzel hareketlerini yerim.
Manyak.
Çok oyuncu maşallah. Thor da ona iz. Thor at bakalım. Thor hiç öyle istimini bozmuyor. Hani öyle hareketsiz bir kedi olduğu için sadece kafası. Oh aferin Thor sana. Aferin aşkım. <laughs> O da oynuyor artık. Allah'ım ya.
Oyna yani biraz.
İpek ilk defa Thor'u oynattın yani maşallah. Hiç Thor oynamazdı.
<laughs> Oyna.
Geçen gün misafir çocuk gelmişti. Annesiyle onu oynamamıştı. Ona kaçmıştı. Ama çocuklar biraz çok sıkıyor ya. O yüzden de kaçıyorlar. <laughs> Nasıl bakıyor? O bakışını yerim ya. Çok güzelsin Thor. <laughs> Oturduğu yerden daha güzel oynuyor. Hareket. Oh maşallah. Aferin sana Thor. İlk defa oynarken de. O da oradan pis pis diyor Boncuk da. Ay mı? Duydun mu İpek? Pis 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 diyor kuş da.
Gel. Yok.
<laughs> Evet pis pis aşkım, pisi pisiler geldi. <laughs> Islıklı çalıyor.
Allah.
Thor ıslıktan biraz korkuyor, yapmayalım. Boncuk tamam aşkım, sonra seninle ilgileneceğim.
Ay.
Aşklarım benim, canlarım ya.
Dur.
Arkadaşlar beni takipte kalın. Bunlar çok tatlı misafirim var. İpek kızım da çok güzel oynattı bunları. Lea ile Thor'u. Bunları diyorum artık işte Lea ile Thor. Aşkım. Canlarım benim.
Elimle de oynamaya çalışıyorum.
Aynen aynen. Biraz korkuyor şu anda, sana alışamadı ya hani, o yüzden.
Ha.
Sonra alıştığı zaman seni bırakmaz. <laughs> Thor da oynuyor. Aferin Thor. Ay Thor'a bak, ilk defa zıpladı. Lea ne yaparsa onu yapıyor. Hani Thor ne yaparsa Lea onu yapıyor. Ay maşallah. <laughs> Lea yap şimdi bakalım. Çok tatlılar ya. Çamaşırını oraya götürmüyorum da dökmesin. Ay kıyamam ben bunlara. Arkadaşlar takipte kalın. Güzel kediciklerim bugünlük de böyle geçti. Ev, ev, ev halimiz, dilim dönmedi. Ev halimiz bizim. <laughs>
<laughs> Allah'ım ya.
Çok tatlı ya, düştü. Gel. Lea bana bak, bana bak. Şş, şş.
Dört ayak üstünde.
Thor Lea, Thor Lea buraya gelin Thor Lea. Aşkım Allah'ım bunlar çok tatlı aa, canlılar ya. Çok iyi ki var bu kediler, iyi ki de, iyi ki de hayvanlar var canlarım benim. Güzel kediler. Gel çocuğum Boncuk sen de gel. Maşallah beni yırtmasın da ha. İkisi <laughs> kavga etmesinler de İremcim.
<laughs> Allah.
Ay İremcim diyorum. İpe, İpekçim.
Birisi.
Tabii kızların ismi İrem İpek olunca karıştırıyorum. <laughs> Tara bak pusuya yattı. <laughs> Maşallah. <laughs> Tor aşkım ya. İpek öyle kalsın, burada bitireyim ben. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.